Bu gördüğünüz tesbih ağacı. Tesbihlerimizi bu şekilde topluyoruz. Gördüğünüz gibi ağaçtaki topladığımız tespihlerimizi bu şekilde ayıtlıyoruz. Tespihlerimizi bu şekilde yıkayarak kabuklarını temizliyoruz. Gördüğünüz gibi. Tespihlerimiz kurumadan diziyorum ben. Böyle misine yardımıyla gördüğünüz gibi bu şekilde misiniye takıyorum. Ben yaş takıyorum. Daha kolay oluyor yaşken. Siz isteğe göre kurutup da takabilirsiniz. Zorlandığı zaman şu iğne ucuyla uçlarını şu şekilde oynadığım zaman da kolay geçiyor. Bu şekilde diziyorum. Gördüğünüz gibi tesbihimiz bu şekilde. Tesbih ağacından yapmış olduğum tesbihlerim kullanmaya hazır.